Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Derneklerle ilgili çekmeye başladığımız video serisinde bugünkü videomuzun konusu derneklerin Kurumlar Vergisi Kanunu karşısındaki durumlarıdır. Konuya ilişkin hazırlamış olduğumuz slaytlara dönerek konuyu anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Derneklerin Kurumlar Vergisi Kanunu karşısındaki durumu. 5253 sayılı Dernekler Kanunu'na göre dernek, kazanç paylaşma dışında kanunlarla yasaklanmamış belirli ve ortak bir amacı gerçekleştirmek üzere en az 7 gerçek veya tüzel kişinin bilgi ve çalışmalarını sürekli olarak birleştirmek suretiyle oluşturdukları tüzel kişiliğe sahip kişi topluluklarını ifade etmektedir. Dernekler, kuruluş bildirisini ve eklerini merkezlerin bulunduğu mahallin en büyük mülki idare amirliğine vermeleri suretiyle kişilik kazanırlar. Derneklerin tüzel kişilikleri seçilmiş organları tarafından yönetilir ve temsil edilir. 5520 sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu 1. maddesinde vergi mükellefleri sayılmış olup bu mükellefler arasında dernekler bulunmamaktadır. Bununla birlikte aynı kanunun Ç bendi ile derneklere ait iktisadi işletmelerin kurumlar vergisi mükellefi olacağı hüküm altına alınmıştır. Kurumlar Vergisi Kanunu'nda ayrıca bu kanun uygulamasında sendikalar dernek, cemaatler ise vakıf sayılır hükmü bulunmaktadır. Bu hükümden hareketle dernekler için yazdığımız her şey sendikalar için de geçerlidir. Kanunun 2. maddesinin 5. fıkrasında derneklere ait veya bağlı olup faaliyetleri devamlı bulunan ve sermaye şirketleriyle kooperatifleri dışında kalan ticari, sınai ve zirai işletmelerin derneklerin iktisadi işletmeleri olduğu, aynı maddenin 6. fıkrasında da derneklere ait iktisadi işletmelerin kazanç amacı gütmemelerinin, faaliyetlerinin kanunla verilmiş görevler arasında bulunmasının, tüzel kişiliklerinin olmamasının, bağımsız muhasebelerinin ve kendilerine ayrılmış sermayelerinin veya iş yerlerinin bulunmamasının mükellefiyetlerini etkilemeyeceği, mal ve hizmet bedelinin sadece maliyeti karşılayacak kadar olmasının kar elde edilmesi, kar edilmemesi veya karın kuruluş amaçlarına tahsis edilmesinin bunların iktisadi işletme niteliğini değiştirmeyeceği hüküm altına alınmıştır.
5520 sayılı kanunun dernekler ve iktisadi işletmeler konusundaki maddeleri ve bunlara ilişkin değerlendirmelerimiz aşağıdaki gibidir. 1. Dernekler kurumlar vergisi mükellefi olacaklar mıdır? 5520 sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu 1. maddesi aynen aşağıdaki gibidir. 1. Aşağıda sayılan kurumların kazançları kurumlar vergisine tabidir. A. Sermaye şirketleri. B. Kooperatifler. C. İktisadi kamu kurumları. C. Dernek ve vakıflara ait iktisadi işletmeler. D. İş ortakları. 2. Kurum kazancı gelir vergisinin konusuna giren gelir unsurlarından oluşur. 5520 sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu 1. maddesi hükmü gereği vakıf ve derneklerin kendi tüzel kişilikleri kurumlar vergisi mükellefi değildir. Ancak iktisadi işletmeler olan vakıf ve derneklerin bu işletmelerinin faaliyetleri kurumlar vergisine tabidir. Dernek ve vakıflara ait iktisadi işletmelerden ne anlaşılması gerekmektedir? 5520 sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu 2. maddesinin 5. fıkrasında iktisadi işletme tanımı yapılmıştır. Bu madde hükmü aynen aşağıdaki gibidir. Dernek veya vakıflara ait iktisadi işletmeler, dernek veya vakıflara ait veya bağlı olup faaliyetleri devamlı bulunan ve bu maddenin 1. ve 2. fıkraları dışında kalan ticari, sınai ve zirai işletmeler ile benzer nitelikteki yabancı işletmeler, dernek ve vakıfların iktisadi işletmeleridir. Bu kanun uygulamasında sendikalar dernek, cemaatler ise vakıf sayılır. Aynı maddenin 6. fıkrasında ise iktisadi işletme tanımına açıklık getirecek detaylı düzenlemelere yer verilmiştir. Bu madde hükmü de aynen aşağıdaki gibidir. İktisadi kamu kuruluşları ile dernek ve vakıflara ait iktisadi işletmelerin kazanç amacı gütmemeleri, faaliyetlerin kanunla verilmiş görevler arasında bulunması, tüzel kişiliklerinin olmaması, bağımsız muhasebelerinin ve kendilerine ayrılmış sermayelerinin veya iş yerlerinin bulunmaması mükellefiyetlerini etkilemez. Mal veya hizmet bedelinin sadece maliyeti karşılayacak kadar olması, kar elde edilmemesi veya karın kuruluş amaçlarına tahsis edilmesi bunların iktisadi işletme niteliğini değiştirmez. Konuya ilişkin olarak bir nolu Kurumlar Vergisi Genel Tebliğinde de aşağıdaki hükümler bulunmaktadır. Dernek veya vakfa ait bir iktisadi işletmenin varlığından söz edilebilmesi için iktisadi işletmenin dernek veya vakfa ait veya bağlı olması, sermaye şirketi ve kooperatif şeklinde kurulmamış olması, ticari, sınai veya zirai alanda devamlı olarak faaliyette bulunması gerekmektedir. Devamlılık unsuru bir hesap dönemi içinde aynı veya ayrı faaliyet alanlarında ticari mahiyet arz eden işlemlerin birden fazla yapılmasını ifade etmektedir.
Devamlılık unsuru bir hesap dönemi içinde aynı veya ayrı faaliyet alanlarında ticari mahiyet arz eden işlemlerin birden fazla yapılmasını ifade etmektedir. Aynı hesap döneminde tek işlem nedeniyle ticari faaliyetin devamlılık unsurunun oluştuğunu kabul etmek mümkün olmamakla birlikte faaliyetin organizasyon gerektirmesi veya amacının ticari olması durumunda devamlılık unsurunun varlığı kabul edilecektir. Ticari organizasyon, sermaye tahsisi, iş yeri açılması, personel istihdamı, ticaret siciline kaydolmak gibi unsur ve şartların tümünü veya bir kısmını yerine getirmek suretiyle belirli şekilde kurulmuş olmasıdır. Bu takdirde bu organizasyon içinde bir takvim yılında veya 2 veya 3 yılda tek bir işlem yapılmış olsa dahi ticari faaliyetin varlığı kabul edilecektir. Sonuç. Sonuç olarak derneklerin tüzel kişiliği itibariyle kurumlar vergisi mükellefiyetleri bulunmamaktadır. Ancak derneklerin devamlılık arz eden ticari, sınai veya zirai nitelikteki diğer bir ifadeyle bir organizasyona bağlı olarak piyasa ekonomisi içerisinde bedel karşılığı mal alım satımı, imalatı ya da hizmet ifası gibi bir faaliyetlerinin bulunması halinde bu faaliyetler nedeniyle oluşacak iktisadi işletme nezdinde kurumlar vergisi mükellefiyeti tesis edilmesi gerekmektedir. Değerli Denetim TV izleyicileri, Dernekler Kanunu ve Dernekler Yönetmeliği mevzuat hükümleri uyarınca kurulmuş olan derneklerin iktisadi işletmelerinin ve bizzatı tüzel kişiliğinin Kurumlar Vergisi Kanunu'na tabi olup olmadığına ilişkin videomuzu çekmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşmanızı bekler, sağlık ve esenlikler dileriz.